Tokyo Game Show Devstream. Merhaba, ben Remedy. Yeni bir Devstream özet videosuna hoş geldiniz. Halil İşko işlerinin yoğunluğundan ötürü hızlıca videoyu yapamadı. Ama çare olarak seslendirme rolünü ben üstlendim. Benim içeriklerimi takip etmek isterseniz TikTok ve Twitch'te yazmış ama ben TikTok ve Kick'te yayın yapıyorum. Sizleri de beklerim. Bu Devstream bölümü diğerlerinden özel. Çünkü aynı TennoCon gibi bir fuarda gerçekleştirdikleri bir yayındı. Özellikle şu an videoyu izleyen herkes için bir fırsat var. Caliban'ı yeniledikleri için on yedi Ekim'e kadar giriş yapan herkese bedava bir tane yapılmışını hediye ediyorlar. Bir sonraki Devstream yirmi beş Ekim'de olacak, haberiniz olsun. Japon oyun fuarı Tokyo Game Show'la birlikte Japon mitolojisinden fırlamış Komoe Warframe'e geldi. Cetus halkının kahramanlarından sayılan, D and D ve zarlar gibi bir teması olan bir başka Warframe Komoe ile tanışıyoruz. Kısa özet geçecek olursak Paradox'un oynanışında olan ferman sistemini yetenekleri olacak şekilde bir karakter yapmışlar. Yetenekleri şöyle. Pasifi. Zarar verirken rastgele durum etkileri vermek için silahlarından birini seçer. Bu pasif etki bir süre sonra başka bir silaha geçer. Önemli bir detayı var. Zarlar hanımı Komoe her yetenek kullanımı için beş zar atar. Bu da her yeteneği kendi şeklinde etkiler. Birinci yeteneği. Kaderin iplerine dokur. Bu iplere dokunan düşmanlar rastgele bir durum etkisi yaşar. Zarlarında üç tane altı atmak her temasta her durum etkisini veren ipleri oluşturur. İkinci yeteneği. Komoe elverişli bir geleceğe ve ona ulaşmak için gereken kesin adımlara göz atar. Yeteneğini kullanarak bir meydan okumaya açığa çıkarır. Bunu tamamlamak Komoe'ye rastgele bir ferman kazandırır. üç tane altı atılması bir meydan okumayı tamamlamadan ferman kazandırır. Üçüncü yeteneği, kendinizi Omamori tılsımlarıyla kuşatın. Her biri düşman saldırılarının size zarar vermesi yerine iyileştirme şansı verir. Tılsım sayısı Komoe'nin zar atışlarıyla belirlenir. üç tane altı atılması Omamori tılsımlarınızın süresi boyunca dokunulmazlık sağlar. Dördüncü yeteneği, düşmanlarınızın kader ipliklerini bir kuklanın ipleri gibi kullanarak onları Komoe'nin önünde askıya alırsınız. Zarlarınız etkilenen düşmanlara verilen rastgele durum etkisi sayısını belirler. üç tane altı atılması durum etkisi yığınlarını maksimize eder ve Baranku'yu Komoe'nin arkasındaki düşmanlara da uzatır. İki tane Signası olan yeni skin geldi oyuna. Bunlar Nova ve Volt'un skinleri. Konseptleri yine Japon mitolojisinden esinlenilmiş. Caliban'ın yenilenmesiyle gösterilen Orfeo skin'i de oyuna eklendi. Nova'ya da hafif bir yenileme yapılmış. Bahsederken de zaten Light Rework dediler. on altı Ekim'de Warframe bin dokuz yüz doksan dokuzun demosu gelecek ve oynayan herkes Protocol Skana skinini kazanacak. Büyük ihtimalle TennoCon'da bize gösterdikleri kısmı oynarız gibime geliyor. Warframe bin dokuz yüz doksan dokuzun animesi The Line'ın çizimlerinden birkaç kesit paylaşmışlar.
Tokyo Game Show Devstream özeti bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basın ki videolar YouTube'da daha fazla önerilsin. Kanalı sevdiyseniz ve içerikleri takip etmek istiyorsanız YouTube kanalına abone olup çan butonuna basabilirsiniz. Abone olun. Daha fazla destek vermek isterseniz eğer
Tamam, tamam.
kanala üye olabilirsiniz. Mesela şu isimlerini okuyacağım müthiş insanlar gibi. Birinci seviyede Emre Pala, Şamiru, Drystar Mort, Kadir Çakıl, Teo, Ahmet Demirel var. Ahmet Demirel kesin akraba. İkinci seviyede Tolgahan, Ark Dark Teasers, Karabengi var. Üçüncü seviyede ise Evanescence, L C M C bir iki üç, Mehmet İş İşlemişler, The Brief, Oink Oink, Veysel Can Beyler var. Üye olan ve abone olan herkese teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yani Halil İşko ile görüşürsünüz. Ben de biraz zor. Her videoyu ben mi seslendireceğim?
Ben kaderin nehrinde sürüklenirken senle birlikte yelken açacağım. Hayatım üzerine kumar oynayacağım. Çünkü o an zarlarımı atmaya karar verdim.
Kadere meydan oku.